Sadece lider değişimlerinde değil, CHP'de böyle kritik karar süreçlerinde abiler makamına bir başvurulur yani. Hemen her tartışmada CHP'nin abilerinin ne söylediği merak edilir. CHP'liler de düşkündür bu işlere. Gerek Karayalçın, gerekse Altan Bey, gerekse Hikmet Bey, bunlar fikirleriyle katkı koyarlar. O yüzden şaşırtıcı değil. Bu arada İmamoğlu'yla yemek yemiş olmaları 3 eski genel başkanın, 3 ağabeyin aynı düşündüğü anlamına gelmiyor. Aradaki nüanslar pek bilinmiyor. Bir kere bu üçü
Öyle mi? Üç isim de farklı mı düşünüyor İmamoğlu'ndan?
evet, üçünün de yaklaşımı farklı aslında.
Öyle mi?
Yani örneğin Hikmet Çetin, aslında bunların üçü de CHP lideri değil.
Nasıl?
Yani bildiğim kadarıyla biri SHP lideri, diğer ikisi CHP lideri.
SHP, evet. Hı hı.
Yani Karayalçın SHP lideri diye biliyorum. Hikmet Çetin Birleşme Kongresi'nin genel başkanı. SHP ve CHP'nin birleştirmesinden sonra tam olarak abi diye partinin başına geçmişti. Yani üçü arasında aslında hani abilik makamı aslında ilk olarak Hikmet Bey döneminde uygulanmıştı. İçlerinde Hikmet Çetin, eski CHP Genel Başkanı ve Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin açıkça değişimi savunuyor ve bence İmamoğlu'na daha yakın duruyor. Murat Karayalçın ise Kemal Kılıçdaroğlu'nu hariçte tutarak değişimi savunuyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalması kaydıyla değişim gibi İmamoğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu'nu ortalayan bir tutum izliyor. Altan Öymen ise Kemal Kılıçdaroğlu'na daha yakın duruyor. Altan Öymen bu değişim tartışmasına kapıyı kapatmıyor ama gündemin CHP ile bu kadar meşgul olmasından rahatsız ve dolayısıyla önceliğin yerel seçimlere verilmesi gerektiğini ifade ediyor. Tabii Altan Öymen içlerinde en yaşlı CHP üyesi. Dolayısıyla o İsmet Paşa'nın aralıksız 1950'den 69'a kadar kaybettiği bütün seçimlerin hem üye olarak hem gazeteci olarak şahidi hem de bütün bu seçimlerden sonra İsmet Paşa yoluna devam ettiği için dolayısıyla CHP tarihinde bu durumu istisnada görmüyor büyük ihtimalle ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu başarılı da buluyor benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla 3 abinin de yaklaşımı birbirinden farklı.
Peki İmamoğlu dün soruları yanıtladı. Görmüşsündür sen de gördün değil mi?
Evet, gördüm.
Evet, o soruları yanıtlarken işte bir ajandamız var ama tabii ki ilerleyen zamanlarda açıklayacağız, belli değil dedi. Neden bir açıklama yapmak istemedi? Açıklama yapmaktan kaçındı biraz.
Veya kaçındı mı?
Şimdi bu önce şu toplantıya dair birkaç bilgi vereyim. Bu toplantıda kurultaydan çok aslında yerel seçimler konuşuldu ve 3 genel başkan da İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanması gerektiğinin üzerinde durdu. Şimdi tabii üçü de evet İmamoğlu İstanbul'a aday olsun diyor. Çünkü İstanbul'u İmamoğlu dışında başka bir CHP'nin alması mümkün değil. Yani bakmayın siz CHP'li başka belediye başkanları ya da milletvekillerinin yani İmamoğlu'na açık ya da üstü kapalı meydan okumasına. Şu an CHP'nin elinde İstanbul'da da gösterebileceği İmamoğlu'ndan daha güçlü bir adayı yok. Belki de tek aday. Ben Mansur Yavaş için de aynı örneği, aynı cümleyi kurabilirim. İmamoğlu'suz CHP'nin İstanbul'u alması mümkün değil. 2000, çünkü geçmişte de Kemal Kılıçdaroğlu 2019'da, Sarıgül 2014'te aday olmuş ve kazanamamışlardı. Şimdi burada Murat Karayalçın'ın kullandığı kader kilitlenmesi ifadesi çok doğru bir ifade. Yani böyle meseleyi iki cümleyle ifade etmiş. Çünkü aslında İmamoğlu seçimden önce Cumhurbaşkanı adayı olsaydı ve bunun için İstanbul Belediye Başkanlığı'nı bırakmış olsaydı bu o kadar mesele edilmeyebilirdi. Sonuçta İstanbul Belediye Başkanlığı mı Cumhurbaşkanlığı mı? Elbette ki Cumhurbaşkanlığı denirdi. Ama şimdi İmamoğlu İstanbul CHP Genel Başkanlığı için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bıraktığında siyasi bakımdan maliyeti ağır bir tablo ortaya çıkacak. Birincisi diyecekler ki ey İmamoğlu sen 25 yıldan sonra kazandığımız belediyeyi işte siyasi arzuların için AK Parti'ye kendi eline teslim ettin. Götürüp anahtarı Tevfik Göksu'ya verdin diyecekler. Bu eleştiri kaçınılmaz olarak gelecek. İkincisi İmamoğlu bir an için kongreyi kazanıp CHP lideri olduğunda onun döneminde işe alınmış binlerce insan kapı dışarı edilecek. Bunun da bir külfeti olacak. Bir diğeri İmamoğlu dönemindeki eylem ve işlemler manipüle edilerek kampanyada aleyhine kullanılacak. Bir ve sonuncusu İstanbul Belediyesi'nin kaynakları AK Parti için seferber edilecek.
O zaman İmamoğlu genel başkanlık için görmeyecek miyiz biz?
Şimdi bütün bunu
Tercih etmeyecek mi? İstanbul'u mu tercih edecek?
görmeyebiliriz. Çünkü İstanbul'u bırakıp CHP Genel Başkanlığı'na aday olmanın siyasi maliyeti çok ağır. Bunun en iyi tanığı aslında Murat Karayalçın. Murat Karayalçın İstanbul SHP lideri olduğunda Ankara Belediye Başkanlığı'nı bırakmıştı ve bugün hala söyleniyor o. Ki o günlerde Karayalçın makamını bir CHP'liye bıraktığı halde söyleniyor. O nedenle siyasi kader kilitlenmesi ifadesi doğru. Yani İmamoğlu seçimden önce Cumhurbaşkanı adayı olmak için belediye bıraksaydı Belki hiçbir şey olmazdı. Bu kadar bahsedilmezdi ve hatta denildi ki elbette ki Cumhurbaşkanı olmak için belediye bırakılır denildi. Ama bugün itibariyle İmamoğlu'nun aday olması bir kader meselesine dönüştü. Çünkü o aday olmazsa İstanbul'u CHP alamaz. O belediyeyi bırakırsa doğrudan otomatik olarak AK Parti'nin eline geçer. Şimdi dolayısıyla İmamoğlu böyle bir yol ayrımında. İmamoğlu'nun önünde üç tercihten biri var. Üç senaryodan biri var. Biri CHP liderinin aday olmak ve kongrede kazanmak. Onun sonuçlarını söyledim. İkincisi CHP, İBB başkanlığına aday olmak. Şimdi az önce vurguladım. Yani CHP'nin elinde İmamoğlu'ndan güçlü bir aday yok. Ama bu İmamoğlu'nun karizmasının İBB'yi almaya yeteceği anlamına da gelmiyor. Çünkü İmamoğlu 2019'daki seçimlerde 13 bin oy farkıyla belediyeyi almıştı. İYİ Parti'nin desteğiyle ve HDP'nin oylarıyla da bu mümkün olmuştu.
Ki bu değişim sitesinde de pek çok talep var.
Şimdi
İmamoğlu ile ilgili de bazı notlar var değil mi İsmail Saymaz?
evet. Şimdi 2019'da bu ittifak vardı. Bugün itibariyle İYİ Parti diyor ki ben aday göstereceğim. HDP diyor ki ben de aday göstereceğim. Dolayısıyla iki eksikle başlayacak İmamoğlu. Öte yandan Kılıçdaroğlu'nun kurultayda lider çıktığı ve CHP'nin tekrar başına geçtiği bir düzlemde seçmenlere heyecan yaratmak mümkün mü? Bence bu mümkün değil. Yani yani CHP'liler mesela şu soruyu kendilerine sorsunlar. Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler başta olmak üzere Kemal Bey Ekim-Kasım ayındaki kurultayda yeniden CHP Genel Başkanı olduğunda Mayıs ayında yaşanan bozgunu ve moral bozukluğunu ortadan kaldırabilir ve seçmenlerde heyecan uyandırabilir mi? Bence ihtimal dışı ama bu sandığa da elbette yansıyacaktır. Çünkü yani Kemal Bey koltuğunda oturmaya devam ettiği,